Güneş. Güneşimiz görmüyor. Denge sorunu var ve çok agresif. Bunun hikayesini bir gün anlatırım size. <laughs> Şımardığı zaman böyle hareketler yapıyor. Değil mi anneciğim? Güneş. Güneş. Aşkım. Bu sesi gün boyu duyduğunuzu düşünün. İşte bu. <laughs> Her şeyiyle kavga ediyor. Güneş. Temizlik mi yapıyorsun sen? Güneş. Ay ay güneşim. Güneş. Güneş. O kadar çok yere vuruyor ki görmediği için burnuna bak. <laughs> Bunun şımarıklık hali. Ondan sonra dokunduğu yerlerde bağırıyor. Ay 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 ay. Ne yapıyorsun sen? Şımarıklık mı yapıyorsun? Canım. Güneş. Oy oy oy. Bunu yanıma getiriyorum. Bana düşkün olan paşa, yani siyah beyaz olan dışarıda bağırıyor. Bunu götürüyorum odasına. Bu orada bağırıyor. Bu zaten sürekli bağırıyor. Başka kedi kokusuna tahammülü yok. Ve kediler burada gezdiği için maalesef. Sürekli böyle işte.
Yani ben bunlarla nasıl video çekeyim söyleyin bana. Üç tane var zaten evimde. Bir tane de bu. Ki bu da barınağa gitti. Barınaktan aldım. <clears throat> Şimdiye kadar ölürdü. Değil mi Güneş? M R'ını çektirdik. Tahlillerini yaptırdık. Röntgen çektirdik. <clears throat> Beyninde gelişmemiş maalesef. Beyni çok küçük. Beyincik çok küçük. Gözlerinde bir problem yok. Yani görmemesi için bir problem yok. Fakat işte beyni gelişmediği için gözü de etkilemiş. Değil mi Güneş? O yüzden bilmiyorum. Yani iki ay geçkindir bende. Bu kedi çok küçük. Göründüğüne bakmayın, bu kedi üç buçuk aylık var yani. Öyle düşünün. Aldığımda minnacıktı. İshali, kusması ve yürüyemiyordu. Arka arka yürüyordu neredeyse. Geri geri gidiyordu yani. Veterinere götürdük. Dört gün kaldı orada. Eve getirdim. Ki iyi olana kadar bende kalsın dedim bunu bana veren arkadaş. Yani bunu veterinere götürdüğümüz arkadaş daha doğrusu. Bunu birine sahiplendirmiş ama o hiç iyi bakamamış. Yani yıkamış yıkamış. Bir şeylere sarmış. Piknik sepeti gibi bir şeyin içine kapatmış. Bilmiyorum, belki de o şekilde mi oldu, nefes mi alamadı. Çok kötü bakmış yani. Daha minnacık bebekken. Yani bir de üç dört tane çocukları varmış. Hep onların elinde gezmiş. Ondan sonra dedim bu böyle ishalken yine o yıkayacak. Yine o şekilde bakacak. Ben iyi, yani biraz iyi olana kadar şey yapayım. Bakayım. Sonra veririm dedim. Ondan sonra dayanamadım. İki gün sonra başka veterinere götürdüm. İshalini falan işte o veterinerin verdiği ilaçlarla kestik. Tabii evde e, tavuk haşlaması, patates haşlaması. Bunlar da çok etkili oldu. Aklınızda bulunsun. İshal kediye patates haşlaması ve tavuk haşlaması çok iyi geliyor. Kendini mi temizliyorsun sen?
Ondan sonra ilaçları bittikten sonra bunu bana veren kişiye dedim ki tamam, benim görevim bitti. Güneş gayet iyi. Ve maalesef ben bakamam deyip barınağa gönderdi. Ah kuzum. Gidip barınaktan aldık. Gidip barınaktan aldık bu kızı ve benim başıma kaldı. <laughs> Maalesef benim başıma kaldı. Ah, hiç sahip bulamadık maalesef. Sahiplendirmek istedik ama herkes ah canım, ah canım, ah canım dedi. Alın dediğimizde hayır dediler yani. Ah, eşim istemiyor. Ah benim bir tane şu kadar kedim var. İnsanlar artık böyle yavrulara maalesef bakmıyor arkadaşlar. Cins kedi olacak. Onu doğurtacaklar, doğurtacaklar, satacaklar. Tabii onlar e, objektifte daha güzel duruyorlar ya. Süslü püslü. Onlara rağbet daha çok. Maalesef böyle canları almıyorlar. Yani benim yani evimde bir tane kedim olsa yanına alırım bunu. Ama benim evimde üç tane var. Bununla beraber dört. Ama dediğim gibi başıma kaldı. <laughs> Tamam anneciğim. Bakıyorum işte. Umarım sahip bulurum buna. Ve evinde hiç kedi olmayan birisi olması lazım bunu alması için. Rahatça gezebilmesi lazım. <laughs> Atlayacak, atlayacak. Koş. Ay seni yerim annem, yerim seni. Annem. Güneş gel buradayım. Gel. Hadi gel. Öyle işte arkadaşlar, yürüyemiyor. Ve o bağırmaları işte gün boyu çok bağırıyor. Of. Ya artık diyorum ki Allah'ım bana şöyle müstakil önü bahçeli bir ev nasip et. Ki bunlara güzel bir yer yapayım oralara. Böyle. Güneşimin macerası. Nasıl bırakırım ben bunu dışarıya, sokakta yapamaz. Barınağa vermeye korkuyorum çünkü öldürüyorlar. Yani buna barınakta asla katlanmazlar arkadaşlar. Yakına getirelim seni. Ay. <laughs> Barınakta buna kimse tahammül etmez. Değil mi Güneşim? Aşkım. Güneş. Öyle arkadaşlar. Ama böyle hayvan sever gibi görünüp insanlar sevmiyorlar ya. Açıkça söyleyeyim, gerçekten hep uzaktan canım cicim. Yani evine alıp bakan çok az artık, bakmıyorlar arkadaşlar. Cidden bakmıyorlar. Ama cins kedi için deli oluyorlar. Onu da söyleyeyim. Cins kedi için deli oluyorlar.
Buna hiç kimseyi bulamadık. Bir aile bulamadık maalesef. Yani benim için de gerçekten çok zor oluyor. Dışarıda baktığım kediler de var. Ama bunun bağırmasıyla evdekilerin psikolojisi de gitti. Yani buna nasıl bir yol izleriz bilmiyorum. Bir testi daha var. Amonyak testi. Annem. Yavaş aşkım benim. Koş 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 koş. O testin yapılması lazım ama maalesef yetişemiyor. <laughs> Kurban olurum anne. Ona da dört bin lira istiyorlar arkadaşlar. Yani o amonyak testini yaptırdığımızda da bir tedavisi olacak mı? Ne yapacaklar onu da bilmiyorum. Güneş böyle işte. Yani istiyor ki koltuklara falan hiçbir şeye dokunmayayım. Hiçbir şey bana dokunmasın ama yapacağım hiçbir şey yok. Ne yapayım? Koltuklarımı atayım anneciğim. Ya fark eden bir şey yok. Duvara dokunsa o zaman da bağırıyor. Kuyruğuna dokunsa. Hani derler ya, gölgesinden şey yapıyor yani. Güneş. Koş annem, koş annem, koş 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 koş. Ay otlayamadı aşkım. Güneş böyle işte. Gel. Yavaş anneciğim, yavaş. Gel aşkım. Buradayım, buradayım, orada değilim. Güneş. Gel aşkım.